A R E N T V'den hepinize merhabalar. M H P lideri Devlet Bahçeli yine gündemi belirleyen bir açıklama yaptı değerli dostlar. Bugün e, partisinin grup toplantısının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı ve bir gazetecinin Selahattin Demirtaş serbest bırakılacak mı sorusuna çarpıcı bir yanıt verdi. M H P lideri Devlet Bahçeli gazetecinin sorusuna verdiği yanıtta Selahattin Demirtaş'ın tüm hukuki yollarını tükettiğini ve tahliyesinin hayırlara vesile olacağını belirtti. Bu açıklama gündemde geniş yankı uyandırdı değerli dostlar ve bu açıklamanın ardından hem DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan hem Selahattin Demirtaş'ın kendisi M H P lideri Devlet Bahçeli'ye teşekkür etti. Şimdi e, Bakırhan'ın e, videosunu izleteceğim. Ardından da Selahattin Demirtaş'ın e, Devlet Bahçeli'ye teşekkür mesajını sizlerle paylaşacağım. Ardından da değerli dostlar konuyla bağlantılı olarak e, yine bir M H P'li isim olan Fethi Yıldız çarpıcı bir açıklama yaptı ve e, Demirtaş'ın dosyasının istinafta olduğunu belirterek Adalet Bakanlığı ile ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Şimdi e, Selahattin Demirtaş gerçekten galiba bu sefer tahliye oluyor değerli dostlar. Bunu da e, ben buradan belirteyim. Dün de bununla ilgili bir video yapmıştım biliyorsunuz değerli, değerli dostlar. E, şimdi e, DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın e, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bu açıklamasına teşekkürünü izleteceğim. Ardından da Selahattin Demirtaş'ın e, yazılı mesajını sizlerle paylaşacağım değerli dostlar.
Tamam. Ee, efendim M H P lideri Bahçeli Demirtaş'ın tahliyesi için hayırlara vesile olacaktır dedi. Bir yandan da mahkemelere başvuru var tahliyesi için. Neler söylersiniz hem M H P liderinin bu açıklaması için hem de bugün e, yapılan başvuru AİHM kararı.
Sayın Bahçeli'ye teşekkür ediyoruz. Çok doğru söylemiş. E, AİHM üç kezdir karar veriyor. Başta Sayın Selahattin Demirtaş olmak üzere aslında Kobani Kumpas davasında yargılanan bütün arkadaşlarımızın suçsuzluğu mahkeme kararlarıyla netleşmiştir. Değil bir gün, değil bir saat, bir dakika, bir saniye dahi geçirmeden başta Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ eş başkanlarımız olmak üzere Kobani Kumpas davasında yargılanan bütün arkadaşlarımızın özgürlüğüne kavuşması gerekiyor, serbest bırakılmalar gerekiyor.
Efendim bir de e, Sayın Cumhurbaşkanı tabii bu konudaki görüşleri önemli. DEM heyetiyle görüşmesinde bu konu gündeme geldi mi? Ayrıca yine bugün Sayın Bahçeli e, komisyondan bir heyetin İmralı'ya gitmesi gerektiğini yine altını çizdi. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı ne düşünüyor? Size iletti mi? Bunu öğrenmek isteriz.
Ee, heyetimiz Sayın Cumhurbaşkanı'yla yapmış olduğu görüşme ilişkin açıklamalarda bulundu. Ee, çok buna ekleyecek bir şey yok ama bir gerçek var. Türkiye'nin yüz yıllık meselesi, elli yıllık çatışmalı bir sürecini e, sonlandıracaksak ki sonlandırmak için hepimiz büyük bir çaba ve emek veriyoruz. Bir yıldır da iyi bir şekilde devam etti, bugüne kadar geldi. Komisyonun bu işin muhatabıyla görüşmesi kadar doğal, doğru bir şey yoktur. Bizce de bir an önce komisyon İmralı Adası'na giderek Sayın Öcalan'la görüşmeli. Sayın Öcalan'ı dinlemeli. Sayın Öcalan'la yapılacak görüşmenin bu süreci daha da hızlandıracağını, daha da katkı sunacağını, daha pozitif bir zemine çekeceğine ben şahsen inanıyorum.
En azından
Evet değerli dostlar, e, DEM Parti Eş Genel Başkanı e, Tuncer Bakırhan'ın e, M H P lideri Devlet Bahçeli'ye teşekkür anını sizlere izlettim. Şimdi de Selahattin Demirtaş'ın da bir teşekkürü var konuyla ilgili. E, o e, açıklamanın, yazılı açıklamanın detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Selahattin Demirtaş sosyal medya hesabında yayınladığı mesajda şu ifadelere yer verdi. Sayın Devlet Bahçeli bugünkü grup toplantısında cesurca tabuları yıkmış, korkulara teslim olarak barışın inşa edilemeyeceğini göstermiştir. Kendisini yürekten kutluyor, içtenlikle teşekkür ediyorum. Yine Sayın Özgür Özel de erdemli bir tavırla eleştirel yaklaşarak başka bir cesaret örneği sergilemiştir. Kendisini de yürekten kutluyor, içtenlikle teşekkür ediyorum. Ancak herkes şunu bilmeli ve emin olmalıdır. Hep birlikte yepyeni bir sayfa açmaya çalışırken geçmişin hatalarına takılıp kalırsak geleceğimizi de ipotek altına almış oluruz. Benim de hiçbir siyasetçinin de böyle bir lüksü yok. Bu çerçevede kimseye özel bir kırgınlığım da küskünlüğüm de yoktur. Halk bizden sorunların çözümünü bekliyor. Feraset ve cesaretle yeni şeyler söylemek, yeniyi inşa etmek hepimizin boynunun borcudur. Önce silahlar e, kesin ve kalıcı olarak aradan çıkacak, burası nettir. Çünkü Sayın Öcalan bu konuda net ve kararlıdır. Aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanı sürecin arkasındadır. Bize düşen de bu sürecin başarısı için tereddütsüz destek olmaktır. Geri kalan tüm sorunlarımızı demokratik siyasetin imkan ve koşullarında yine hep beraber çözmeye gayret edeceğiz. Ama önce barış, önce barış, selam ve saygılarımla diyerek bitirmiş mesajını H D P'nin tutuklu olan e, eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş değerli dostlar. Evet değerli dostlar, Buradan özellikle yorumlarda da denk geliyorum. Ee, iktidarın bir zamanlar yaptığı, şu an muhalefet e, basını özellikle bunu yapıyor. Bugün Devlet Bahçeli de e, bu konuyu e, dile getirdi ve gerçekten de birçok videomda da ben dile getirdim. Selahattin Demirtaş ve Sayın Öcalan, Sayın Demirtaş özellikle sanki karşı karşıyalarmış gibi, aynı fikirde değillermiş gibi ve aralarına nifak sokmak isteyen çevreler var. Bu maalesef e, Kürtlerde de var ve özellikle Türk kesiminde de var. Bu e, dikkat edilmesi ve e, tehlikeli e, olduğu kadar da riskli e, süreçte e, buna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum değerli dostlar. Özellikle bunu e, belirtmek istedim. Özellikle Selahattin Demirtaş'ın mesajlarına baktığı zaman, baktığınız zaman, baktığımız zaman e, Öcalan'ın arkasında olduğunu net bir şekilde ifade ediyor ve ona güveninin e, sonsuz olduğunu da belirtiyor. Bunu e, bu şekilde görmeyen ve e, bu şekilde Selahattin Demirtaş'ı DEM Parti'den ve Kürt Hareketi'nden ayırmak isteyenlere e, özellikle e, belirtmek isterim değerli dostlar. Şimdi son olarak da Selahattin Demirtaş'ın tahliyesiyle ilgili yine M H P'li olan bir isimden e, aktaracağım. E, gazeteci Zafer Şahin'e konuşan M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız e, Demirtaş'la ilgili süreci şöyle değerlendirdi. Türkiye'nin hem A H İS'in tarafı olması, hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargı yetkisini tanıması, hem de bu kabullere aykırı hareket edilmesi hukuken izah edilemez. Türkiye bin dokuz yüz elli dörtte sözleşmeyi onaylamış, bin dokuz yüz seksen yedide de bu e, bireysel başvuru hakkını tanımış. Mahkemenin zorunlu yargı yetkisi ise bin dokuz yüz doksanda kabul edilmiştir. Yıldız iç hukuku A İ H M kararlarının aynı şekilde yerine getirilmesi gerektiğini belirtiyor. İdare hukukun üstünlüğü ilkesinin ve hukuk devleti olmanın gereği olarak ulusal mahkeme kararını nasıl yerine getiriyorsa aynı şekilde A İ H M kararını da yerine getirmek durumundadır. Demirtaş hakkında verilen karara Türkiye'nin sürenin seksen dokuzuncu gününde itiraz ettiğini hatırlatan Yıldız bundan sonraki sürece ilişkin şunları söyledi. E, panel Selahattin Demirtaş Türkiye No dört kararının büyük daireye gönderilmesi talebini reddetti ve karar kesinleşti. Şimdi ihlal kararında belirtilen esasa müessir ihlal giderilmek zorundadır. Dosya istinafta bulunmaktadır. Mahkeme bakanlıkla yazışarak kararın aslını isteyebilir. Bu aşamadan sonra mahkeme tarafından tahliye kararı verilecektir. Evet değerli dostlar, E, Devlet Bahçeli'nin bu çağrısıyla beraber M H P'li Fethi Yıldız da e, Adalet Bakanlığı Selahattin Demirtaş'ın dosyasını istinaftan istemesi gerektiğini ifade ediyor ve derhal tahliye kararını vermesi gerektiğini söylüyor. Evet değerli dostlar, e, bu güzel haberleri sizlere aktardıktan sonra e, umarım en yakın zamanda başta Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ olmak üzere, üzere tüm siyasi tutsaklara ve İmralı'da tutuklu bulunan e, Sayın Abdullah Öcalan'ın da e, özgürlüğüne kavuşması dileğiyle diyorum. E, videomuzun öne çıkmasını sağlamak için bu yayını beğenmeyi unutmayın diyorum. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.